Güzel ülkemin güzel insanları, kanalıma hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Ersin Gündoğdu. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle on beşinci yüzyıl divan edebiyat sanatçıları, bununla birlikte on altıncı yüzyılı işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde on yedi ve on sekiz deyip divan edebiyatının son noktayı koyacağız. Hazırsanız vira bismillah deyip başlıyoruz. on beşinci yüzyıldaki ilk sanatçımız Şeyhi. Yanına şöyle büyük harflerle dört yıldız koyalım hemen. Önemli bizim için. Şeyhi şöyle dört yıldız koyalım gençler. Evet. Yanına şöyle dört yıldız koyun. Sizin için önemli. Şeyhi arkadaşlar İran'da medrese ve tıp eğitimi almıştır. İran'da medrese ve tıp eğitimi almıştır. Bakın Şeyhi'de bir ipucu var. Şeyhi Eşekname. Bak Şeyhi Eşek. Eşekname. Devrim bozukluklarını bir eşekten yola çıkarak şikayet etti. Harname adlı kitabıyla sesini duyuracaktı. Bak Şeyhi Eşekname. Devrim bozukluk, bozukluklarını bir eşekten yola çıkarak şikayet, et, şikayet etti. Türk Edebiyatı'nda ilk fabul örneği olan Harname adlı kitabıyla sesini duyurmuştur. Sultan Çelebi Mehmet'in gözlerini tedavi ettirdiğinden dolayı kendisine Tokuzu köyün tımarı verilecektir. Tımarını almaya giderken köyün eski tımarla sahipleri tarafından tartaklanacaktır. Bunun neticesinde ne yapmıştır? Harnameyi yazmıştır. Eşekname. Şeyhin yanına şöyle bir hiciv, eleştiri, hiciv, eleştiri, satirik yazar mısınız gençler? Arkadaşlar mahlasını, mahlasını Hacı Bayram Veli'den almıştır. Kendisi Hacı Bayram Veli'nin öğrencisi ve talebesidir. Mahlasını Hacı Bayram Veli'den almıştır. Tekrar edelim. İran'da medrese ve tıp eğitimi almıştır. İran'da medrese ve tıp eğitimi almıştır. Devrim bozukluklarını bir eşekten yola çıkarak şikayet ettiği Türk Edebiyatı'nda ilk fabul örneği sayılan Harname'yi kaleme almıştır. Şeyhi Eşekname. Tokuz, Çelebi Mehmet'in gözlerini tedavi ettiğinden dolayı kendisine Tokuzu köyün tımarı verilecektir. Tımarını almaya giderken tımarın eski sahipleri tarafından ne yapılacak? Tartaklanacak. Bunun neticesinde Harname'yi yazacaktır. Mahlasını Hacı Bayram Veli'den almıştır. Eserleri Harname, Hüsrevi Şirin. Harname, Hüsrevi Şirin. Sıradaki sanatçımız Necati Bey. Arkadaşlar Necati Bey ile ilgili tek bir şey istiyorum. Mahalleşme akımını başlatan isimdir. Mahalleşme akımını başlatan isimdir. O zaman eserlerinde İstanbul Türkçesini, İstanbul'un güzelliklerini konu edinecek. Dolayısıyla mahalleşme akımında ne vardı? Halk edebiyatı vardı. Halk edebiyatının özelliklerini kullanacak mı? Aynısı Necati Bey'de de geçerli. Necati Bey mahalleşme akımını başlatan isimdir. Türkçe aşığı, Türkçe sevdasıdır. İstanbul Türkçesinin eserlerine konu edinecektir.
Ahmet Paşa arkadaşlar on beşinci yüzyılın Sultanı Şuarası unvanını almıştır. on beşinci yüzyılın Sultanı Şuarası, Şairler Sultanı unvanını almıştır. Fatih'in hocasıdır. Fatih'in arkadaş, Fatih'in sohbet arkadaşı, hocası ve veziridir. Fatih'in gazabına uğramıştır. Fatih'in gazabına uğramıştır. Bunun neticesinde Kerem kasidesini yazacaktır. Kerem redifini, Kerem kasidesini yazacaktır. Tekrar edelim. on beşinci yüzyılın Sultanı Şuarası Şairler Sultan'dır. Fatih'in sohbet arkadaşı, hocası ve veziridir. Fatih'in gazabına uğramıştır. Bu gazaptan kurtulmak için Kerem kasidesini yazacaktır. Diğer bir özelliği ise gençler, Nazireciliğin kurucusudur, öncüsüdür, babasıdır. Süleyman Çelebi diyelim. Bakın ezber yapmayın. Süleyman Çelebi, Süleyman Peygamber Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Süleyman, bak Süleyman Peygamber diyoruz değil mi? O zaman Peygamber Efendimiz'i en güzel şekilde öven, Mevlid'i yazan isimdir. Efendimiz'i en güzel şekilde öven, yazan Mevlid'in yazarıdır. Kendisi Bursa'da doğmuştur. İkinci Beyazıt tarafından Bursa Ulu Camii'de imamlık yapmıştır. Mevlid'in orijinal ismi Vesiletün Necat'tır. Tekrar edelim. Süleyman Peygamber'den aklınıza gelsin. Süleyman Peygamber. E, Peygamber Efendimiz'i en güzel şekilde öven Mevlid'in yazarıdır. Mevlid'in yazarı. Orijinal ismi Vesiletün Necat'tır. Evet, Ali Şir Nevai, yanına dört yıldız koyalım hemen. dört yıldız koyunuz. Ali Şir Nevai Çağatay Edebiyatı'nın en ünlü, en başarılı, en popüler ismidir. Tekrar ediniz. Çağatay Edebiyatı'nın en ünlü, en popüler, en başarılı ismidir. Eserlerinde Çağatay Türkçesini mükemmel bir şekilde kullanmıştır. Ayrıca Türkçe ile Farsçanın kıyaslamasını yapacaktır. Türkçe ile Farsçanın kıyaslamasını yapmıştır. Türk Edebiyatı'nda ilk Hamse ve ilk tezkirenin yazarıdır. Eserleri Muhakemetül Lügateyn, Mecalisü Nefais, Mizanül Evzan. Tekrar edelim. Muhakemetül Lügateyn, Mecalisü Nefais, Mizanül Evzan. Muhakemetül Lügateyn'de Türkçe ile Farsçanın karşılaştırmasını yapacaktır gençler. Türkçe ile Farsçanın karşılaştırmasını yapacak. Türkçenin Farsça kadar zengin bir dil olduğunu kanıtlamak amacıyla bu eseri kaleme almıştır. Süleyman Çelebi Anadolu dışında yani Çağatay Edebiyatı'nın en güçlü, en başarılı ismidir. Türk Edebiyatı'nda ilk hamse, ilk tezkireyi yazan isimdir. En ön değer özelliğinden biri Türkçe ile Farsçanın karşılaştırmasını yapmıştır. Sinan Paşa gençler, Süslü Nesrin öncüsüdür, babasıdır, en başarılı ismidir. Sinan Paşa deyince aklımıza Süslü Nesir gelsin. Süslü Nesir'in öncüsü, babası, en başarılı ismidir. Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası, vezirlerinden biridir. Eserleri Tazaruname, Tazaruname, Marifname, Marifname, Tezkiretül Evliya'dır.
Tazaruname, Marifname, Tezkiretül Evliya'dır. Arkadaşlar on altıncı yüzyıla geliyoruz. on altıncı yüzyılda baba isimler, dev isimler vardır. Bunlardan birincisi Fuzuli. Fuzuli diyeceğiz. Fuzuli'nin yanına şöyle büyük harflerle Sofi diyoruz. Sofi kendisi. Yani hep öteki tarafı düşünecek gençler. Fuzuli ile ilgili önemli maddelerimiz. Divan edebiyatının en büyük şairidir. Divan edebiyatının en büyük şairidir. Kerbela'da dünyaya gelecektir. En büyük hayali İstanbul'a gelmek isteyecek ancak maddi sıkıntılardan dolayı gelemiyor. Tekrar edin bakalım. Divan edebiyatının en büyük şairidir. En büyük şairidir. Kerbela'da dünyaya gelmiştir. En büyük Kerbela'da dünyaya gelecektir. En büyük hayali İstanbul'a gelmeyi çok istiyor. Ancak maddi nedenlerden dolayı İstanbul'a gelemeyecektir. Evet, kendisi künefenin hastası. Künefeyi sever ki bir de yazabilirsek ne kadar güzel olacak. Evet, kendisi künefenin hastasıdır. Yani Kadı Burhanettin, Nesimi, Fuzuli. Neydi söyleyin bakalım. Azeri Türkçesiyle eserler kaleme almışlardı. Azeriler neyi seviyordu? Söyle bakalım. Künefeyi. Künefenin hastası. Kim bu künefeciler? Kadı Burhanettin, Nesimi, Fuzuli. O zaman Fuzuli diyeceğiz ki Azeri Türkçesiyle eserler kaleme almıştır. Gazel şairi olarak ünlenmiştir. Dikkat, dört yıldız. Fuzuli şiiri bir ilim işi olarak görmüştür. İlimsiz şiiri temelsiz duvara benzetecektir. Arkadaşlar diğer bir özelliği aşk ızdırap şairidir. Aşk ve ızdırap şairidir. Hep öteki tarafı düşünecektir. Arkadaşlar başlıca eserlerine baktığımızda Şikayetname, Hadiketü Süyeda, Bengübade, Leyla ile Mecnun, Sakiname önemli eserleridir. Tekrar edelim. Şikayetname, Hadiketü Süyeda, Bengübade, Leyla ile Mecnun, Sakiname, Su Kasidesi önemli eserleridir. Baki diyelim. Baki'nin yanına şöyle bir Karacaoğlan'ı yapıştır. Yapıştır bakalım. Karacaoğlan. Daha sonra Nedim diyeyim bakalım gençler. Karacaoğlan ve Nedim. Arkadaşlar üçünün de ortak özelliği aşk, zevk, eğlence şairidir. Hep bu tarafa odaklanacaklardır. Söyleyin bakalım. Aşk, zevk, eğlence şairidir. Hep bu tarafı düşünecektir. Baki'nin en önemli özelliği on altıncı yüzyılın sultanı şuarası. Şairler sultanı olarak ünlenmiştir. Baki'nin en önemli özelliği dikkat, yazdığı her bir beyti kuyumcu titizliğiyle kaleme almıştır. Yazdığı her beyti kuyumcu titizliğiyle kaleme almıştır. Arkadaşlar en büyük hayali Şeyhülislam olmayı çok istiyor ancak Şeyhülislam olmadan öteki tarafa gidecektir. Bak Baki diyeceğiz. Baki dini konulara yer vermiyorsun. Dini konulardan uzaksın. Aşk, zevk, eğlence şairisin. Ama en büyük hayalin nedir? Şeyhülislam olmayı çok istiyorsun.
Maalesef Şeyhülislam olamadan öteki tarafa gitmiştir. Baki'nin diğer bir özelliği ba ne ne. Baki, Nedim, Nefi. Mesnevi'den ders almaz. Çünkü onlar anarşist. Baki, Nedim, Nefi ne yazmamıştır? Mesnevi yazmamıştır. Arkadaşlar Kanuni'nin ölümü üzerine yazmış olduğu Kanuni Mersiyesi bizim için önemlidir. Başka da bir şey istemiyorum senden. Bağdat Ruhi tek bir şey istiyorum. Terkibent ve tercih bentleriyle ön plana çıkmıştır. Tekrar et bakalım. Terkibent ve tercih bentleriyle ön plana çıkmıştır. Taşyalı'ya diyelim. Aslen askerdir. Gazel ve kasideleriyle ön plana çıkmıştır. Gazel ve kasideleriyle ön plana çıkmıştır. Hamse sahibidir. Fuzuli'den sonraki en ünlü mesnevi sanatçısıdır. Fuzuli'den sonraki en ünlü mesnevi sanatçısıdır. Eserleri Yusuf ile Züleyha, Şahu Geda, Gülşeni Envar. Yusuf ile Züleyha, Şahu Geda, Gülşeni Enver. Latifi diyelim gençler. Latifi ile ilgili tek bir şey istiyorum. Türk Edebiyatı'nda alfabetik sırayla yazılmış olan ilk Tezkiretü Şuara'yı yazmıştır. Alfabetik sırayla yazılan ilk Tezkiretü Şuara'yı yazmıştır. Şairler Tezkiresi. Seyhi Bey, Anadolu sahasındaki ilk tezkireyi yazan isimdir. Anadolu sahasındaki ilk tezkireyi kaleme alan isimdir. Heşt Behişt. Arkadaşlar Seydi Ali Reis diyoruz. Dersi sonlandıracağız. Kendisi bak Ali Reis'ten aklına gelsin. Reis'ten aklına gelsin. Denizci ve donanma komutandır. Denizci ve donanma komutandır. Türk Edebiyatı'nda gezi yazısının en güzel örneklerinden biri olan Miratül Mümalik adlı eseriyle sesini duyurmuştur. Gençler bir sonraki dersimizde on altıncı ve on yedinci yüzyıl sanatçılarını ele alacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.